Ağzını yut. Bu kızım da evliydi, 2 tane çocuğu vardı. Trafik kazası geçirdi. 5 sene yatalak baktım hani. 15 senede vefat etti.
Oradan hem video hem resim çekiliyor.
Evimize kiracıydı. Abisi geldi eşim. Beni gördü, daha gitmedi. İstetti beni. Abim kovaladı, attı onu evden dışarıya. Onu gördü, dövdü, dövemedi. Geldi beni dövdü. Döve döve beni kaçırdı evden. Cebine bir nüfus kağıdı vardı. Hiçbir şeysi yok idi daha. Eşim pazarlıydı ama Rize'ye doğmuş büyümüş. Öyle işte. Askerlik ettirdim ona. Çay topladım, el işi tokudum. Askerliğini ben yaptırdım ona. Geldi askerden. Bir çay ocağı açmıştı sahilde. Onu bir gece deniz aldı. Bir çocuğum vardı. Kaldık ellerimiz koynumuza. Müdürümüz de komşumuz idi. Gittim ona, aldı onu ziraata çay bahçesine. O da çalışıyordu. Bu bronşit hastasıydı. Orada çalışırken bu çok sıkıştı. Bunu yollatıyla paketlemeye, kapalı yer olsun, sıcak olsun, üşümesin bahçede. Oraya daha çok kötü oldu. İstanbul'a. Oradan soluğunu aldı. Ölüydü neredeyse. 3,5 ay yattı oraya hastaneye. 6 aydan bir seneye kadar yatar demiş idi doktor. Teyzem sahiplendi beni oraya, sahip çıktı bana. Oradan geldik tane buraya. Gitti gene paketlemeye. 5.000 lira taksitten aldık oradan ufak bir daire, 2 oda bir salon. Benim sarayım idi. Ben o taksitten ödeyene kadar ben çok çileler çektim. Oldu emekli, emeklisine 3 ay daha vardı, bu Hızır'ım kaza geçirdi. Trabzon'a yattı hastaneye, yoğun bakıma. Bunu durdu kriz vurma. 27 gün o yoğun bakımı kapılarına süründüm. Durdu kriz vurma, götürdüm ben Cerrahpaşa'ya. Doktor dedi ki, profesör, 5 sene gözetim altında olması lazım. İyi, okula gittik beraber. Okula giderken kızım trafik kazası geçirdi. Evliydi, 2 tane çocuğu vardı. Oyunda 5 sene yatalak baktım hani. Yavrum onu, kızım git İstanbul'a çalışıyordu. Çalışırken asas hikaye odur. Çalışırken bu çocuk sigortalı işe gireyim dedi. Çocuklarımı alacağım. İftira ile ayırdılar onu. Bu 4,5 ay ben bundan haber alamadım. Rüyalarıma girdi. Rüyalarıma girdi. Telefonla İstanbul'a dedim bu ya hasta ya öldü ya bir yerde dedim çakılı kalmış. Hastanelerin yoğun bakımlarını telefonla aradım. Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yoğun bakımına kızımı Oraya dedim Fatma Dursun ismine bir hasta var mı sizde? Yoğun bakımlara var dedi. Dedim neden bize haber vermediniz? Dedi ki karakol verseydi. Gebze Şekerpınar karakoluna tutanaklar. <clears throat> Ben buradan ağlaya ağlaya gittim. Elinde bir yarası vardı. Oradan tanıdım onu, kendine hiç benzemiydi. Sırtında büyük bu kadar yara, yatak yarası. Oraya para yok, bir şey yok. Çıktım Kartal Belediye Başkanı'na. Dedim böyle böyle başıma bir iş var. Ben bu hastamı Rize'ye nasıl götüreyim? Götürecek gücüm yok. Tamam dedi. 6 tane bilet aldı bana. 6 tane koltuğa da onu yatırdılar. Öyle geldi bak diyor doktor dedi bunu eve bir şey diyeceğim yok. Bunu götür hastaneye. Bitkisel hayatta. Hiçbir şey yok. Ses seda yok. Kendine benzemiyor. Kupkuru bir kanguru. Çocuklarımı çok perişan. Çok perişan büyüttüm onları. El içi tokudum. Babası da parası yok idi o zaman. Ziraata çalıştı. O dışarıdan ben içeriden o evin borcu 5 seneye bitti. Çocuklarımı çok zor büyüttüm onları. Bir tanesi zaten düştü su deposunun içerisine, ondan da epey bir çektim. 11,5 aya doğdu bir tanesi, onun da ayağı kırık doğdu. Trabzonlara, ortopedilere gönderdi beni. Ben oralara çok çileler çektim. 13 Eylül hareketi zamanıydı. Oradan da bir giderken arabayla arabayı durdurdular. Bir arabada yanından geçerken bir taş attı cama, camda tokuldu gözüme, bir gözüm hiç tamamen görmeydi. Şimdi az görüyor. O çileyi de yaşadım. Çocuklarımı çok yoksul büyüttüm. İşte en küçük çocuğum da böyle trafik kazası geçirdi. Bundan da çok çektim. 6 sene yoğun bakımlara yattı. Daha uşağım ben ne anlatayım sana? Çocuklarım büyükleri dedi ki biz sağlıklıyız, bu sakat kardeşime kalsın bu ev. Dedim ki buna ki pirakli de askerliklerini yaptırdım. Babasını bir şeysi, erazesi bir şeysi, askerliklerini yaptırdım. Kızlar geldi peşine, onlara yuva kurdum, sıra kurdum, evlendirdim, neyse. Bu çocuğumdan okula giderken okuma yazmayı soktu. Birinci sınıfa, birinci karneye. Hep şiir yazdı, hep şiir yazdı. Bu çocuk oldu yazar. Bu oldu yazar. Mali Bey çıkarttı kitabını. Helalımızı herama katmayalım. Çocuğumu dedim paralarını altın edeyim. Abileri biri borç aldı, öbürü borç aldı, öbürü borç aldı. Bu çocuğumu mağdur ettiler, verecek dediler. Dedim ki bu çocuğun parasını verin altınlarında. Ben buna ayrı daire alacağım. Sizin hallarınız bana sarmay. Bir inkar ettiler. Öyle ettiler eve kavga. Babasını da alt damarı çatladı. Baba öldü.
Ben de dedim ha bu eve bu çocuğum perişan ederler. Bu evi çıkardım satlığa. İşte bu daireyi aldık, hani bundan da epey bir borcumuz var, daha bitmedi. Hizmetini ben yaparım. Ben de böyle misafirim eve. Bu daire bunun üzerinedir. Bu daire bunun üzerinedir. Ben de yanına misafirim. Babasının emeklisini alayım. Ha böyle idare edip gidiyoruz beraber. Hava iyi oldu mu çıkıyoruz sahillere, kitap satıyoruz, borcumuza karşı geliyoruz. Böyle sorunu gidiyoruz işte.
Annem olmasa benim halim iyi olmaz zaten. Annemi seviyorum. Babam öldü, bir tek annem kaldı yanımda. Annem de ölürse ben bu evde dört duvar arasında tek kalacağım. Ondan korkuyorum.